Uçuç Böceği Pırıltı Allah'ın Basir ismini öğreniyor. Ben bir uçuç böceğiyim. Siz hiç uç uç böceğim, annen sana terlik pabuç alacak şarkısını duydunuz mu? İşte o şarkı bizim için söylenir. Bu şarkıyı duyunca kanatlarımızı açar, pırr diye uçarız. Bahçeler, tarlalar, ormanlar, yeşil yaprakların olduğu her yer bizim yuvamız olabilir. Yumurtaların içinden küçük küçük kurtçuklar olarak çıkarız. Sonra birazcık uyur, büyürüz. Sonunda kırmızı, yeşil, mor renklerde uçuç böcekleri oluruz. Bitkilerin üstündeki zararlı böceklerle besleniriz. Bu yüzden çiftçiler bizi çok sever. Siz de bizi sever misiniz? Uçuç böceği Pırıltı yemyeşil bir ormanda dünyaya geldi. Ailesiyle birlikte bir meşe ağacının yaprağında yaşıyordu. Pırıltı ve kardeşleri bütün gün minicik kanatlarıyla pırr diye uçuyor, bir çiçekten diğerine konuyorlardı. Karınları acıkınca da yaprakların üstündeki zararlı böceklerle besleniyorlardı. Arkadaşlarıyla oynamak, uçma yarışları yapmak, babaannelerinden masallar dinlemek en sevdikleri şeylerdi. Pırıltı lale çiçeklerini çok seviyordu. Ama bir tek lale bile görmemişti. Laleleri babaannesinin anlattığı birbirinden güzel masallardan tanıyordu. Babaannesi lale masalı anlatmaya başlayınca Pırıltı sarı, pembe, mor, kırmızı lalelerin arasında uçtuğunu hayal ederdi. Her gece acaba bir gün lale bahçesi görebilecek miyim diye düşünerek uykuya dalardı. Günler geçmiş, Pırıltı büyümüştü. Artık genç bir uçuç böceğiydi. Ama içindeki lale sevgisi hiç eksilmemişti. Ormanda kiminle karşılaşsa ona lale bahçesi görüp görmediğini soruyordu. Bir gün bir çekirge, "Ben bir lale bahçesi gördüm. İstersen seni de oraya götürebilirim," dedi. Pırıltı, "Bu harika olur," diyerek zıpladı. Hemen gidip ailesinden izin istedi. Annesi, "Tabii gidebilirsin," dedi. "Ama yolda dikkatli ol." Pırıltı ve çekirge beraberce yola çıktılar. Çekirge önde zıp zıp zıplıyor, Pırıltı arkasından pır diye uçuyordu. Gelinciklerin, papatyaların arasından geçtiler. Gölün üzerindeki nilüferleri seyrettiler. Pırıltı'nın keyfine diyecek yoktu. Uzun bir yolculuktan sonra lale bahçesine ulaştılar. Şimdi lalelerle aralarında yalnızca küçük bir bahçe duvarı vardı.
Pırıltı'nın kalbi heyecandan pıt pıt atıyordu. Sonunda çok merak ettiği laleleri görebilecekti. Pırıltı bahçe duvarına kondu. Çekirge de hemen onun yanına zıpladı. Şimdi birbirinden güzel rengarenk laleleri görebiliyorlardı. Pırıltı hayranlıkla, "Ne kadar güzel çiçekler," dedi. Bu sırada bahçe kapısı açıldı. Elinde hortumla bir kız çocuğu bahçeye girdi. Pırıltı ile çekirge hemen duvardan atladılar. Çiçeklerin arasına saklandılar. Çekirge, "Sessiz olmalıyız," diyerek Pırıltı'yı uyardı. Küçük kız hortumla bahçeyi sularken iki arkadaş da çiçeklerin arasından onu izlediler. Pırıltı lale bahçesini çok sevmiş, orada kalmaya karar vermişti. Çekirge geri dönerken ona, "Aileme söyle beni merak etmesinler. Sık sık onları ziyarete gideceğim," dedi. Pırıltı gün geçtikçe bahçeyi sulayan kızı daha iyi tanıyordu. Arkadaşları ona Zeynep diye sesleniyordu. Demek ki adı buydu. Zeynep de Pırıltı gibi laleleri çok seviyordu. Lalelerin arasında olmak onun için büyük bir mutluluktu. Arkadaşlarını bahçesine davet ediyor, onlarla oyunlar oynuyordu. Ama çiçeklerini çok sevdiği için "Çiçeklerime sakın basmayın, onları incitmeyin," diye arkadaşlarını sık sık uyarıyordu. Zeynep sabahları uyanır uyanmaz bahçesine geliyordu. Rüzgar diye hafif hafif esince laleler başlarını bir o yana bir bu yana sallıyordu. Zeynep bu haliyle laleleri seyretmeyi çok seviyordu. Lalelerin içine uzanıyor. "Allah'ım, benim çiçeklerimi ne güzel yaratmışsın. Sen Basir isminle her şeyi görüyorsun. Kim bilir benim görmediğim daha ne güzellikler var," diyordu. Pırıltı Zeynep'i çok sevmişti. Zeynep bahçeye ne zaman gelse bir çiçeğe konup hayran hayran onu izliyordu. Pırıltı bahçede birçok arkadaş edinmişti. Birlikte oyunlar oynuyor, lalelerin arasında pırpır uçuşuyorlardı. Günlerden bir gün Pırıltı lalelerin birinde çok lezzetli bir yiyecek gördü. Afiyetle yemeye başladı. O sırada bir arkadaşı yanına geldi. "Hey Pırıltı, ne yapıyorsun?" diye sordu. Pırıltı yemeğini paylaşmak istemedi. Ağzının kenarındaki yemek bulaşığını silmeye çalışarak "Hiç," dedi. Ama birden geçen gün duyduklarını hatırladı. Zeynep, basir olan Allah'ın her şeyi gördüğünü söylemişti. Demek ki Allah yemeğini paylaşmadığında görecekti. Yaptığından çok utandı. Doğruyu söylemem gerek diye düşündü. Hemen, "Arkadaşım, burada çok lezzetli bir yiyecek var. Haydi sen de gel," dedi. Arkadaşı çok sevindi. Hemen onun yanına uçtu. Beraberce lezzetli yiyeceği yediler. Hem birlikte yemek tek başına yemekten çok daha eğlenceliydi.
Günler böyle geçerken beklenmedik bir şey oldu. Zeynep'in güzel laleleri birer birer boyunlarını bükmeye başladı. Galiba hastalanmışlardı. Zeynep bu duruma çok üzülüyordu. Allah'ım, sen Basir ismini çiçeklerimin halini görüyorsun. Onlara ne olduğunu biliyorsun. Ne olur bana yardım et, diye dua ediyordu. Onun bu halini gören Pırıltı, keşke Zeynep için bir şeyler yapabilsem, diye düşündü. Birden aklına bir fikir geldi. Bahçe dostu arkadaşlarına haber verecekti. Belki onlar yardım edebilirdi. Hızla uçarak bahçeden ayrıldı. Arkadaşlarını toplayıp onlara olanları anlattı. Hepsi güzel laleler için çok üzüldü. Neler yapabileceklerini düşündüler. Sonra hep birlikte bahçeye uçtular. Kelebekler minik elleriyle çiçeklere su getirdi. Arılar polen taşıyarak çiçek sayısının artması için çabaladı. Bahçe dostlarının yaptığı iyilikleri Zeynep görmüyordu. Ama olsun. Hepsi de basir olan Allah'ın onları gördüğünü biliyordu. Bu da onları mutlu etmeye yetiyordu. Pırıltı ve arkadaşlarının yardımlarıyla laleler biraz olsun iyileşmişti. Ama hastalıkları tam olarak geçmemişti. Zeynep'in babası bahçeye bir ziraat mühendisi çağırdı. O, lalelere ne olduğunu bilebilirdi. Mühendis laleleri inceledikten sonra, "Bu çiçeklerin üstünde zararlı böcekler var. Hemen ilaçlamak lazım," dedi. Zeynep, "Ama bu bahçede bizim göremediğimiz, Allah'ın gördüğü birçok küçük canlı yaşıyor. Peki onlara ne olacak?" diye sordu. Mühendis, "Tabii zehirli ilaçtan onlar da zarar görecek," diye cevap verdi. Zeynep üzgün bir şekilde mühendise, "Ben onların zarar görmesini istemiyorum," dedi. Zeynep böyle söyleyince bahçeyi ilaçlamaktan vazgeçtiler. Mühendisin sözlerini Pırıltı da duymuştu. "Demek laleler zararlı böcekler yüzünden boyunlarını bükmüşler," dedi. Hemen bütün uçuç böceği arkadaşlarını bahçeye davet etti. Hep birlikte laleleri iyileştirebilirlerdi. Çünkü uçuç böcekleri zararlı böceklerle besleniyorlardı. Çok geçmeden bir sürü uçuç böceği lale bahçesini kapladı. Uçuç böcekleriyle dolu bahçe çok güzel görünüyordu. Kısa sürede bahçe bütün zararlı böceklerden temizlendi. Günler geçtikçe laleler başlarını kaldırmaya başladı. Zeynep bahçesinin eski güzel günlerine dönmesine çok seviniyordu. Pırıltı da laleler iyileştiği için çok mutluydu. Şarkılar söyleyerek lalelerin arasında keyifle uçuyordu. Pırıltı uzun bir zaman orada yaşadı. Çok sevdiği bir ailesi oldu. Pırıltı ve ailesi yaptıklarını insanlar görmese bile basir olan Allah'ın gördüğünü biliyor, lale bahçesini zararlı böceklerden korumaya devam ediyorlardı.